Hizbullah'a yakın kesimlerde de öyle net bir bilgi yok ama İsrail'in derin devlet bağlantılı haber siteleri öldürüldüğünü, binaya girdiğini, girdiği andan itibaren de o bombaların atıldığını söylüyor. Atılan bombalar sığınak bombaları söyleyeyim ama DEJAP denen bir sistemle bu modifiye edilmiş. DEJAP ya da benzeri bir şey, yani İngilizcesi bu da, açılımını bilmiyorum. Boeing üretimi 28 kilometre mesafeli, yani gidebilen uçaklardan atılan bir kontrol sistemi Boeing tarafından üretildi. Bu sığınak bombalarına monte ediliyor ve sadece hedefi vuruyor. Yani kendisine belirlenen hedefi vuran GPS'li bir bomba türü, yani bombayı götüren bir elektronik sistem. Onunla vuruldu. O yüzden büyük bir çöküntü var ama şu gerçeği de söyleyeyim. İsrail dedi ki burası cephanelik, aynı zamanda toplantı merkezi benzeri bir şey. Zaten patlamalar içeride çok yüklü miktarda bomba olduğunu da gösteriyor. Yani hem cephanelik vurulmuş oldu hem de İsrail'in iddiası ne kadar doğru bilemiyoruz ama gelen haberler Nasrallah'ın ağır yaralı ya da öldüğü yönünde. Fakat bunu teyit etmek zor. Şu an bilgi kirliliği var ve maalesef İsrail istediğini yapıyor. Şu anda yeni bir bilgi arkadaşlar, şu an yeni. İsrail ordusu hareketlenmiş durumda Lübnan sınırında ve içeri girmek için sabaha karşı büyük ihtimal bir harekat başlayabilirmiş. Netanyahu hemen jet hızıyla geri dönüyor. Onu da söyleyeyim. Zaten bir de telefonlu fotoğrafı paylaşıldı kasıtlı olarak İsrail tarafından. Amerika'dan emir verdi bu saldırı için diye. Aynı zamanda da gülerek izlerken bir fotoğrafı var. Yani iğrençlikler iğrençliklerin üstüne geliyor. Ne yazık ki bir şehir yok ediliyor. Ölü sayısına gelince arkadaşlar öyle bir iki ölü falan yok. Ölü sayısı yüzlerce, çok yüklü miktarda da yaralı var. Zaten şu an 700'e çıkardılar yaralıyı da. Ölü sayısını hala artırmakta biraz şey davranıyor Lübnan, artık hani infial olmasın diye maalesef bir felaketle karşı karşıya kaldık. Şimdi kaldık diyoruz. Neden? İsrail burada durmayacak. İsrail kara harekatı yapacak. Hatırlayalım. Biz bu programda kendimizi yırttık aylar önce. Dedik ki Davut yolu. Hatırlıyorsunuz. Yani Murat konuştu, sen konuştun, ben konuştum. Dedik bir Davut yolu projeleri var. Bunlar inandıkları vaat edilmiş toprak projeleri var. Hatta bir de Kızıl Düve projesi vardı. Hatırlayın, Kızıl Düvesi vardı. Onu da kesmiş belli yani. Hani kesildi falan diyorduk ya, kesilmiş. Yani anlayacağın sapkın bir adamın Ne yazık ki sapkın bir orduyla birlikte artık, yani ben İsrail'i bugün baktım sosyal medyasına, kimse bana demesin ki İsrail'de savaşa karşıtlar falan var. İsrail'de kimse savaşa karşıt değil arkadaşlar. Yani şu an çok memnunlar, genişliyoruz diyorlar, içinde bulunduğumuz kapandan kurtulduk diyorlar ve bundan sonra da toprakları fethetmeye devam edeceğiz diye yüzlerce, binlerce paylaşım var. O yüzden bana kimse İsrail'in içinde barış yanlısı, savaş karşıtı var falan demesin. Yani bir kere bu bir oyun, aldatmaca, hatta Amerika'nın aldatmacası, hani işte bak savaş karşıtları da var diye bir kamuoyu oluşturuyorlardı. Bu da bir yalan. Ne yazık ki Netanyahu hırsızlığını, namussuzluğunu örtebilmek amacıyla bir savaş çıkarmıştı. Şu anda da her şey Netanyahu'nun istediği gibi gidiyor. Şimdi Murat'ın dediğine bir ek yapalım. Netanyahu bu savaşı kızıştırmak istiyor. Aslında Netanyahu ne istiyor biliyor musun? İran bana saldırsın, Tel Aviv'i bombalasın. Bak müsaade edecek 2-3 tanesine. Siviller ölsün istiyor. Yani siviller ölsün, hani 11 Eylül saldırıları gibi düşün Amerika'daki. Ve onun üzerine Amerika ve İngiliz ordusu devreye girsin ki ben öyle işgal edeyim. Çünkü asker sayısı kara harekatı bakımından işgale yetmiyor.